Akşam önemli efendim, Avrupa Birliği'nden e, dün Reuters geçmişti, yaptırım bekleniyor ama hafif bir yaptırım kararı bekleniyor. Nasıl sonuçlanacak? Bundan sonra neyi konuşuruz? E, bunları takip ediyor olacağız. Devam edelim şimdi, biz Fransa'ya gideceğiz. Fransa hükümeti İslam ve Müslümanları hedef aldığı gerekçesiyle eleştirilen yasa tasarısını kabul etti. Bunu konuşmak istiyoruz. Hukukçu, akademisyen Yağmur Hortoğlu e, konuğumuz. Hoş geldiniz.
Merhaba Mehmet Akif Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. E şimdi Bakanlar Kurulu'nun olayından geçti. E, bundan sonraki süreci konuşuruz ama önce nedir bu tasarı? Neden İslam'ı ve Müslümanları hedef aldığı düşünülüyor?
Bu yasa tasarısı aslında bu yılın başında Şubat ayı gibi hazırlıklarına başlanılan hükümetin bir yasa tasarısı. Zaten iki Ekim'de de Macron, Cumhurbaşkanı Macron bununla ilgili stratejisini açıklamıştı, tepki çekmişti o zaman da. Aslında şunu söyleyebiliriz, hükümet bu yasanın içeriği hakkında dikkatli olmaya çalışıyor. Özellikle Müslümanların damgalanmaması için. O yüzden zaten öngörülen yasanın ismi de değiştirildi son olarak. Şu şekilde artık geçiyor. Cumhuriyet prensiplerini güçlendiren bir yasa olarak geçiyor. Ve öte yandan da bu değerlerin, bu değerleri güçlendirirken din özgürlüğünü de koruyacak olan bir yasa olarak lanse etti dün Castex Bakanlar Kurulu önünde. Öngörülen yasa bölücülüğe ve komüniterliğe karşı olarak aslında görülüyor. Ee, Ama tabii ki bir ön yargı da oluşturabilir diye korkuluyor aslında. Ee, Özellikle dini bölücülüğe karşı ama daha çok yani İslam e, dininin bölücülüğüne karşı, diğer e, dinlerden öte olarak radikalleşmeye karşı, e, özellikle kadın erkek eşitliği, inanç özgürlüğü e, gibi değerlere karşı gelmemelerini sağlamak için bazı dernek ve cemiyetlerin aslında işleyişini ve kontrolünü e, sağlamak, gözetimini yapmak e, en büyük amaçlarından bir tanesi. Zaten onlarca cami bu bu süreç içinde bazı operasyonlar yapıldı bile yasa geçmeden. Çünkü bazı dışarıdan, yurt dışından alınan finansmanlarla aslında başka şeyler yaptıkları iddiasıyla bu camiler bir şekilde kontrolden geçti. Bu kontrolü daha da aslında kolaylaştırmak için böyle bir yasa geçirilmek isteniyor. Bu yasa aslında din karşıtı değil deniyor. Bunun altını tekrardan çizdi dün Castex. Din karşıtı değil ama sadece e, radikalleşme karşıtı. Ee, özellikle mesela maddelerden bir tanesinde zor, zorla e, evlendirilen e, kişilerin e, bu gibi durumlarda aslında savcılığa başvurunun, yani evlendirme memurunun bu gibi durumlarda kuşku e, kuşkusu olduğunda kişilerle tek tek görüşüp e, ve hala da kuşkusu olduğunda savcılığa başvurmasını e, öngören bir madde var mesela.
Hı hı.
Veya yine e, çok
Şimdi şöyle söyleyeyim, özür dilerim Yağmur Hortoğlu. Şimdi mesela şu söylediğiniz madde Türkiye'de bizi dinleyenler açısından evet öyle olmalı zaten dedirtecek bir madde. Yani niye birisi zorla evlendiriliyorsa savcılığa başvursun ve bundan kurtulabiliyorsa kurtulsun, ne ala denebilir. O yüzden önemli. Ee, nedir burada Özellikle Müslümanlara karşı ya da İslam'a karşı o tasarıda bir takım yaptırımları ya da sıkıntıları beraberinde getirecek maddeler. Bunlara nasıl işaret ederiz?
E, şu şekilde söyleyebiliriz bunu.
Yani derneklerin denetlenmesi başka.
Derneklerin denetlenmesi, e, aynı şekilde bazı ailelerde e, çocukları okuldan alıp e, komüniter bir şekilde bir eğitime yönlendirmek e, e, o açısından bu tip şeyin zorla e, yapılmaması, yani daha doğrusu aslında zorla e, eğitimi okul eğitimine yönlendirilmesi. Aslında burada problem yaratan şey e, bu gibi tabii ki zorlu evliliklere karşı olmak iyi veya çok eşliliklerde mesela yine oturma izni verilmiyor bu kişilere. E, aslında bu problem Müslümanların sadece bir kategoriye konulması. Çünkü zorla evlilik sadece e, İslam'da, yani Müslümanların arasında yoktur. Yani e, bu zorla evlendirilen e, Hristiyan da olabilir vesaire. Hani bunu bir dinin e, e, amblemi olarak görmek aslında biraz dikkat çekiyor e, Müslümanlar tarafından.
Öyle mi görülüyor? Öyle bir kelime kullanıldı mı tasarıda? Yani doğrudan İslam veya Müslümanları e, hedef alan bir kelime, bir cümle.
E, İslam olarak geçiyor, evet. İslam, yani İslam bölücülüğü olarak e, öngörülüyor.
Direkt İslam bölücü olarak geçtiği için.
Evet.
Muhalefetin itirazları var. Bir değişiklik olur mu? Bu aşamadan itibaren neye itiraz ediyor muhalefet? E, düzenleme nasıl ilerleyecek şimdi?
Yani e, bu süreden sonra aslında Bakanlar Kurulu'ndan geçtiği için ve çok uzun süredir aslında e, hazırlanılan bir e, yasadan bahsediyoruz burada. E, ben şunu söyleyebilirim e, ve şu zaten söyleniyor. Bazı kelimeler yine diğer yasada da gördüğümüz gibi aslında çok e, bu polislerle ilgili olan yasada gördüğümüz gibi bazı kelimelerin belki de e, yerine başkaları daha yumuşak bir şekilde açıklanması söz konusu olabilir. Ama yasanın tamamen geçmemesi bence artık bu etapta söz konusu değildir. Sadece ifadeler belki değiştirilebilir.
Hangi ifade, bir örnek verebiliyor muyuz? Parlamentoya gelecek değil mi şimdi düzenleme?
Evet, parlamentodan geçecek. E, belki aslında çok da fazla e, İslam'a karşı değil de din bölücülüğü olarak genişletilebilir. Böyle bir şey olabilir. Ee, onun dışında mesela bir madde dikkat çekti. Bunu, bunu da zaten altını çizdi Bakanlar Konseyi. Bu eğitim, e, zorunlu eğitim.
Hı hı.
E, e, mesela evden eğitim aslında Fransa'da e, yasak değil. Hani zorunlu eğitimin altı çizildi. Böyle bir şey aslında biz zorlayabilir miyiz? Bunun e, değiştirme ihtimali var mesela.
Anladım.
E,
Buyurun, buyurun.
evet. Yani hani belki biraz daha İslam'ın hedef alınması değiştirilebilir. Onun dışında zaten bu madde kesin değiştirilecek gibi görünüyor. Çünkü Bakanlar Konseyi de altını çizdi bu eğitim, zorunlu eğitim, komüniter eğitim değil de zorunlu eğitim olması. Çünkü evden eğitim gören hala daha insanlar var Fransa'da. Bu illa komüniterlik demek değil.
Tamam. Ne zaman göreceğiz bu değişiklikleri? Parlamentoya ne zaman geliyor?
Sanırım haftaya gelecek parlamentoya. Böyle bir şey mümkün. Yani herhalde yani ileriki günlerde biraz daha gelişimini görebiliriz yasanın.
Peki. Yağmur Hortoğlu, çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.